Şimdi ekonominin yoluna girebilmesi için hükümetin en çok vurgu yaptığı, altını çizdiği bir mesele vardı. O da kamuda tasarruf. Tabii fiilen pek göremedik biz bu tasarrufu ama açıklamalarda çok görünen, uygulamada kaybolan, saklanan tasarruf meselesine ilişkin bir eleştiri var. Bakın Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'dan. O da birazdan derinlikli olarak masaya yatıracağız ama Bakü'de gerçekleştirilen, dün sonlanan Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği COP29 zirvesine Türkiye'nin katılımı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte bakın 1860 kişi gitmiş Türkiye'den Bakü'ye iklim zirvesi için. Bunu ifade ediyor Ali Babacan ve kamu kaynaklarıyla yapılan ziyaretlere tepki gösteren Deva lideri israf olarak niteledi bu süreci.
Azerbaycan'da COP toplantıları yapıldı. COP yeni. Türkiye'den kaç kişi gitmiş dersiniz böyle bir toplantıya, yani kaç kişi katılmıştır dersiniz, bir tahmin edin yani.
Bir yanda kamuda tasarruf adımları, bir yanda iktidarın tepki çeken harcamaları. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katıldığı Azerbaycan'daki iklim değişikliği zirvesine Türkiye'den kamu kaynaklarıyla gidenlerin sayısını açıkladı.
1860 kişi yani. Bizim bir milletvekilimiz gitti, Evrim Hanım gitti. Masrafımı kendim ödeyeceğim demiş ya. Komisyon üyeleri beraber gideyim. Yok, gelemezsin, bize katılamazsın.
Partisinden İstanbul Milletvekili Evrim Rızvanoğlu'nun programa katıldığını söyledi Babacan.
Bir gittim diyor, sadece komisyon üyeleri değil, bir de bakanlığın özel davet ettiği iktidar milletvekilleri de orada diyor. Bir sürü sivil toplumdan şuradan buradan falan filan insanlar.
1860 kişiden yalnızca Devalı milletvekilinin kendi masraflarını karşıladığını söyledi. Geziyi israf olarak nitelendirdi.
Ya dedim 1860 kişi içerisinde herhalde dedim kendi masrafını kendi karşılayıp giden dedim Evrim Hanım bir tek sen varsın herhalde dedim yani. Başka bir şey. 1860 kişi gider mi ya böyle? Bu kadar israf. Sadece kamuda değil, dikkat edin. Sadece kamuda değil. Fırsatı bulan. Aa bakıyor ya görmemiştim, ben de gideyim. Ben de gideyim, ben de gideyim.
Şimdi bu 1860 kişinin yapmış olduğu şey ne? Sonuç ne? Yani bakın bu çok enteresan bir şey. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la birlikte bir temsil heyeti tabii ki öngörülebilir ama 1860 kişiyle birlikte o iklim zirvesinde nasıl bir katma değer kazandık ya da neler yaptık? Bakın bunların hepsi birer soru işareti ama birazdan konuğumuzla konuşacağız bu konuyu. Gelin bir de COP29'dan nasıl bir karar çıktığına bakalım. Çünkü iki haftadır devam ediyordu. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği 29. Taraflar Konferansı olarak tanımlanıyor COP29. Nihayet sona erdi. Nihayet diyorum çünkü beklenenden neredeyse 1,5 gün uzadı. Tartışmalara sahne oldu. Tarafların sandalyelerden kalktığı, karşılıklı atışmaların havalarda uçuştuğu bir kapanış olacaktı ki sonunda karar alındı. Konferans sonunda özellikle gelişmiş ülkeler iklim değişikliğiyle mücadele amacıyla gelişmekte olan ülkelere yıllık 1 milyar dolar finansman sağlama taahhüdünde bulundu.
Tabii gelişmekte olan ülkelerse söz konusu finansmanın azlığına tepki gösterdiler. Çünkü bugün bilinen tarafıyla 1 trilyon dolardan fazla bir burada ekonomik desteğe ihtiyaç var.
İklim değişikliği konusunda dünyanın en önemli toplantısı olan Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Taraflar Konferansı'nın 29.sü sona erdi. Yaklaşık 200 ülkeden on binlerce delege 2 hafta boyunca Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye akın etti. Konferansın sonunda varılan anlaşmaya göre gelişmekte olan ülkeler 2035 yılına kadar düşük karbon ekonomisine geçmeleri ve aşırı hava koşullarının etkileriyle başa çıkmaları için yılda en az 300 milyar dolar fon alacak. 2035'ten itibarense bu miktarın kamu ve özel sektör kaynakları kullanılarak yıllık 1,3 trilyon dolara ulaşması hedefi de açıklandı.
But we've delivered a deal.
Anlaşmayı sigorta poliçesine benzeten Birleşmiş Milletler İklim Şefi Simon Stiell, ödemelerin zamanında yapılması gerektiğini vurguladı. Bu anlaşma temiz enerji patlamasının büyümesini sağlayacak ve milyarlarca hayatı koruyacak dedi.
With no signs of letting up.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres de yazılı açıklama yaptı. Daha iddialı bir anlaşma elde etmeyi umduğunu söylese de varılan anlaşmanın iklim değişikliğiyle mücadelede bir temel sağlayacağını belirtti. Ancak hem iklim aktivistleri hem de gelişmekte olan ülkeler yıllık 300 milyar dolarlık finansmanın azlığına tepki gösterdi. Nijerya, Marshall Adaları, Küba ve Hindistan tepki gösteren ülkeler arasındaydı. İklim krizi dünyanın en yakıcı sorunlarından biri. Öyle ki 2024'ün kayıtlardaki en sıcak yıl olacağı da kesinleşti. Avrupa Birliği'nin iklim izleme servisi Copernicus'a göre 2024'ün 10 ayı için ortalama küresel sıcaklık anomalisi 1991-2020 ortalamasının 0,71 santigrat derece üzerinde ölçüldü. Bu dönem için kayıtlardaki en yüksek değere karşılık gelen ölçüm 2024'ün kayıtlardaki en sıcak yıl olacağını şimdiden kesinleştirdi.
Şimdi çok önemli mesajlar var aslında bu süreçte. Az önce aktardığımız bir başlık var ki gelin o başlığa bir kez daha beraber bakalım, analiz edelim. Birazdan Önder Algedik bizimle birlikte olacak. O daha iyi değerlendirecek bizim için. Zirveye o Ali Babacan'ın ifade ettiği ve sadece kendi partisinden, Deva Partisi'nden katılan milletvekilinin kendi harcamalarını ödediği, geriye kalan sanırız ki bakın 1861 kişinin aslında genel anlamda iktidara fatura edilen masraflarını ifade ettiği o iddia gerçekten de rakama dönük doğru. Ama tabii ki tek aşım yapan, yani iklim zirvesine katılınması gereken rakamdan daha fazla katılan ülke biz de değiliz. Örneğin Azerbaycan ev sahibi olarak kendine 995 kişilik bir kontenjan belirlemiş bu iklim zirvesine katılacak kişi sayısı olarak, ama Tabii ev sahibi oldukları için de bu 995'i 1234 kişi daha aşarak toplamda 2229 kişi temsil etmişler iklim zirvesindeki tüm organizasyonları. Ve geriye baktığımızda şöyle bir değerlendirirsek eğer Brezilya önümüzdeki süreçte COP30 yani 30. iklim zirvesi Brezilya'da olacak. O nedenden dolayı neredeyse kontenjan kadar da aşma miktarları olmuş Brezilya'nın. 1914 kişiyle temsil edilmiş zirvede. Türkiye'ye geldiğimizde bize ayrılan kontenjan aslında neredeyse bakın Birleşik Arap Emirlikleri ile benzer, hani 400 küsürlü rakamlarda. Bize verilen kontenjanın 3 katından daha fazlası kişiyle birlikte toplam 1862 kişi katılmışız iklim zirvesine. Şimdi katılımda bence sorun yok ama ülkelere maliyetleri önemli ve bence bu kadar çok 1862 kişi katılıyorsa da çok önemli sonuçlar almamız lazım bizim bu iklim zirvesinden. Böyle değerlendiriyoruz değil mi? Bakalım o kadar önemli sonuçlar alabildik mi soracağız Önder Hoca'ya birazdan. Rusya'ya dikkat çekmek istiyorum. İnanılmaz askeri disiplin kendini gösteriyor. Kontenjan 900 hiçbir şekilde aşmamışlar ve toplamda 900 kişi temsil etmiş yine iklim zirvesinde Rusya'yı. Beraberinde bakın Japonya ve İtalya bana kalırsa yani biner iki biner kişi temsil etmeli. Çünkü iklim zirvesi için özellikle karbondioksit emisyonu dendiği zaman en fazla toplumsal olarak önlem alan, plastik atıklar konusunda çok dikkatli olan ve yeni nesil üzerinde çok ciddi eğitimler olan, doğayı daha iyi koruyabilmek için eğitimler verilen ülkelerin başında geliyor Japonya ve İtalya. Onlar bu kadar çok başarılı işler yaparlarken bakın 437 ya da 595 gibi kişi sayısıyla iklim zirvesinde ülkelerini temsil etmişler ki gerçek anlamda nükleer enerjinin de çok konuşulduğu ve çok tercih edildiği bir süreç içerisinde bu ülkelerin de gözden geçirilmesi gerekiyor. Neler yaptılar, nereye vardılar şeklinde. Şimdi Önder Algedik'e döneceğiz. Sanırım bir iki volümüz daha vardı değil mi Eren? Tamam. Bir de o grafiklere bakalım. Bir yandan Önder Hoca da katılacak hemen birazdan. Yine bize Önder Algedik'in göndermiş olduğu grafiklerden bir tanesi burada. O da şu, 1980 yılından 2021'lere kadar biz atmosfere neler yaptık? Neleri atmosferde biriktirmeye devam ediyoruz? Bakın 80'lerdeki durumumuz bu ama 80'lerden sonra 2000'li yıllara kadar bunun üzerine eklenen neler var? Endüstriyel işlemler var. Üzerine çok çok ciddi boyutta yine Endüstriyel işlemlerle birlikte tarımsal faaliyetler var, taşımacılık işlemleri var ve en büyük kritik mesele de aslında atmosferi enerji üretmek için kirletiyor olmamız var. Yani yeşil bantla gösterilen miktarları gözden geçirdiğimiz zaman enerji üretmek için bile ne kadar çok karbondioksiti doğaya yaydığımızı gösteriyor bize. Şimdi bu konuyu da konuşacağız birazdan. Yine Önder Hoca ile birlikte değerlendireceğimiz bir grafiğimiz daha var. Bu grafikte de aslında her geçen yıl kendi sıcaklık rekorunu kıran dünya için toplam küresel emisyon miktarları karşımıza çıkıyor. Yani atmosferi 1970'lerden alırsak eğer 2022'ye kadar ne kadar ciddi bir karbon emisyonuyla karşı karşıya bıraktığımızı gözlemleyebiliyoruz ki bunun 2023'ü 2024'ü de var. Yani özellikle pandemi döneminde çok sanayide ve enerji üretiminde azalmaya gidildiği için atmosferin daha rahat bir nefes aldığını söyleyebilmiştik ama pandemiden sonra o hızla artan para hırsı ve beraberinde endüstriyel faaliyetlerin aşırı hızlanması, enerji üretim politikalarının çok sert bir şekilde iklim ya da doğa ya da çevre ya da toprak düşünülmeden alınması, kararlar alınması enerji politikaları kapsamında ciddi anlamda bu yükü de beraberinde getiriyor. Ama COP29 minvalinde değerlendirirsek eğer iklim ve enerji uzmanı mühendis Önder Algedik bizimle birlikte. Sayın Hocam, gönderdiğiniz grafiklere şöyle bir üzerinden geçtik ama iklim zirvesi için benim en çok dikkatimi çeken mesele o göndermiş olduğunuz katılım sayısı. Madem 1800 küsür kişi katıldık biz, o zaman Türkiye'nin toprağının, Türkiye'nin havasının, Türkiye'nin ormanının değerini mi acaba anladık bu iklim zirvesiyle birlikte ya da daha kıymetli olduklarını topluma aktarmak için farklı enerji metotları tercih etmeye mi başlayacağız bundan sonra? Ne olacak bundan sonra sizce? COP29 Türkiye'nin hayatında ne gibi değişikliklere yol açacak?
Aslında COP29 ile ilgili bahsettiğiniz tabloyla ilgili birkaç bilgi vereyim. Tasarruf önlemleri yokken COP27'de kaç kişi katılmış biliyor musunuz? 500 küsür. Geçen COP'a, COP28'e kaç kişi katılmış? 1000 küsür. Şimdi bakıyorsunuz 1862 kişi katılmış ve ortada hiç somut bir şey yok ve bütün bunların sebebi aslında bakarsanız tasarruf önlemleri diyor bakıyoruz. Bir dedikodu daha vereyim. Orada biz pavilyon açtık. Pavilyonu hangi bütçede açtık biliyor musunuz? İletişim Başkanlığı'nın bütçesini açtık. Yani biz tabii ki o kadar çok fazla dedikodu var ama biz burada can derdindeyiz ama Türkiye burada çok fiyakalı bir çıkış yapma derdinde.
Öyle mi?
Çok kalabalık gidiyor. Şimdi Brezilya'nın gidişi tartışma konusu ama Brezilya gelecek seferine ev sahibi olacağı için hazırlıklı gidiyor. Azerbaycan normalde COP'lara kaç kişi katılıyor biliyor musunuz? 6.
6 kişi katılıyor. Ve şu an 2229 kişiyle karşı karşıyayız. Baktığınız zaman aslında tamamen çok sistematik, ya katılım açısından bir tartışma götürecek olan bir şey, fiyakalı bir şey. Şimdi Türkiye ne yaptı bu COP'ta? Baktığımız zaman 2023 yılında açıklamış olduğu planı ki 2022'de açıklamıştı ve 2021'de duyurmuştu. Onu tekrar elden geçirerek aynısını sundu. Net sıfır diye sundu 2053'e kadar net sıfır hedefi ama cümle içinde 2038'e kadar emisyonları arttırma taahhütünden bahsetmiyor. Yani Türkiye 2038'e kadar iklimi daha çok değiştirecek.
Daha çok kötüleştirecek, yani değiştirecekten kastımız 2038'e kadar karbondioksit cenneti olacak atmosfer.
Yani aynen. Tabii ki.
38'den, yani 2038'den sonrası için ise sıfır emisyon vaadi var. Yani o kadar kötüleştirdikten sonra bir anda sıfır emisyon mu olacak?
Yani şöyle söyleyeyim, şu an 550 milyon ton sera gazı salıyorsak eğer bunu 600'e, 650'ye, 700'e doğru çıkartacaklar. Bu kadar yükseldikten sonra 2038'de 700'e geldikten sonra 15 yıl içinde 2053'te sıfıra düşecekler. Düşebiliyor musunuz? Ağacın tepesine çıkıyorsunuz ve hemen inmeyi düşünüyorsunuz. Yani düşeceksiniz. Bu imkansız olan bir şey.
Evet.
Türkiye bunu sundu. Şimdi bunu sunarken bu planın içinde çok tehlikeli iki tane madde vardı. Bir tanesi %50 yenilenebilir enerji. Şu an Türkiye'nin yenilenebilir enerji kullanımı çok artıyor. Emisyonu azaltıyor mu? Hayır. Peki emisyona daha mı yavaş artıyor? Hayır. Daha da hızlanıyor. Çünkü siz enerji bağımlılığınızı arttırıyorsunuz. Temel sorun şu. Bir ülkede ya da gezegen yenilenebilir enerjinin artması problem değil. Siz daha çok yemeye devam ediyorsanız, obezseniz eğer, bu sizin için farklı bir obezite kaynağı demek. Burada asıl hikaye emisyonları düşürüyor musunuz? Burada kritik olan şey yenilenebilir enerji, enerji verimliliği. Ama ikinci fantastik bomba, Türkiye Amerikan devletinin çağrısı olan iklim için nükleer anlaşması deklarasyonuna imza koydu. Bunun hedefi nükleeri 3'e katlamak ve Türkiye'de dedi ki biz nükleerin payını %30'a çıkartacağız. Yani Akkuyu'nun yanına Sinop'u koyacağız, işte başka yerlere daha koyacağız. Bu durumda 20 bin megawata yakın bir santral planlanıyor gibi gözüküyor. Eğer bunlar gerçekleşirse Türkiye'nin hegemonik enerji kaynağı Rusya'nın nükleer santralleri olacak ve deli gibi nükleer kirlilik, kaza riski yaşayacağız.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye açısından bakıldığı zaman Türkiye bu zirvede iklimi değiştirmek konusunda, iklimi değişiklik durdurmak değil, değiştirmek konusunda çok iddialı bir hedefle çıktı diyebiliriz.
Peki mesela madencilik faaliyetleri, bugün pek çok maden ocağının özelleştirilmesiyle ilgili protestoları da, işçilerin yapmış olduğu eylemleri de konuşuyoruz. Bu da ayrı bir konu aslında. Madenlerde zaten insanüstü gayretle çalışıyor madenciler ve özelleştirme biliyoruz ki daha büyük bir üretim baskısını da işçinin omuzlarına yüklüyor. Ama burada asıl mesele o maden rezervine, o yatırımın değip değmeyeceğine bakılmaksızın hızla Kaz Dağları dahil olmak üzere her yerin delik deşik edilmesi bir anda Önder Hocam.
Buna ilişkin örneğin fosil yakıt vaatleri var mıydı Türkiye'nin? 1862 kişinin özellikle bu konuda fikirleri var mıydı bilmiyorum ama toplamda bir fosil yakıtların tüketimine ilişkin ya da üretimine ilişkin bir mesaj var mıydı?
Bir mesaj yok ama zaten verilmiş olan rakamlarla biz fosil yakıtları kollayacağız ve koruyacağız bilgisini görebiliyorsunuz. Çünkü siz eğer emisyonu 550 milyon tondan örneğin 750-800 milyon ton çıkartıyorsanız emisyonunuzu %50 artırıyorsunuz demektir. Bu da daha fazla kömür santraliyle mümkün. Şu bilgiyi vereyim. Türkiye 2003 yılında iklim değişikliği çerçeve sözleşmesini taraf olduktan sonra ertesi yıl ne yaptı biliyor musunuz? Rödovans yoluyla kömür üretimini patlattı. Yani Soma'yı patlattı.
Evet.
Türkiye 2009 yılında Kyoto Protokolü tarafı olduktan sonra 2011'de ne yılı ilan etti 2011'i biliyor musunuz? Kömür yılı ilan etti.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla Türkiye bu konuda bir şey söylüyorsa asla sözüne bakmamak lazım, pratiğine bakmak lazım. Türkiye'nin şu an pratiği daha fazla maden araması, daha fazla inşaat, daha fazla asfalt, daha fazla beton, daha fazla kömür, daha fazla nükleer, nükleer kaza riski vesaire vesaire. Dolayısıyla aslında söylemeleri pratiğe bakmak lazım ve pratik çok net açıkçası.
Peki şimdi pratiğe bakmak gerekliliği çok çok önemli. Hemen hemen Türkiye'deki siyasetin her adımında da bu bizim karşımıza çıkıyor. Ama eğer genel başlıkları değerlendirecek olursak aslında bu küresel ısınmadan, yani işte belirli iller, mesela İzmir sahil kesimi ciddi anlamda etkisini gösteriyor küresel ısınma artık yavaş yavaş. Depremden, o büyük depremden hemen sonra Hatay'ın sahil kesiminde gördük mesela çok ciddi su yükselişleri. Ama düşünün ki özellikle okyanuslardaki minik adalarda, ki adalardan da çok COP29'a gelen vardı. Çok ciddi riskler var. Yani o adaların yok olma ihtimali var, suyun altında kalma ihtimali var. Ve özellikle fakir ülkeler olarak COP29'da tanımlanan, gelişmekte olan ülkeler olarak tanımlanan ülkelere çok daha fazla bir bütçe lazım ayakta durabilmeleri için. Ne oldu? Bu 300 milyar dolar neye yarayacak? Aslında çok ciddi bir ihtiyaç varken Sayın Hocam.
Şimdi biraz evvelki grafiğe tekrar dönebilirsek bu sera gazı artış grafiği, onun üzerine anlatalım. Çünkü bu çok kafa karıştırıcı bir tartışma. Bu değil diğeri.
Hemen döndük.
Tamam, süper. Şimdi 1970'ten 1980'lere kadar ya da 2000'lere kadar emisyonların artış grafiğine bakarsak eğer, diğer grafiğe gelirsek çizgi grafiği.
Çizgi olan değil mi? Şöyle yukarıya doğru tırmanan hemen geliyor.
Çizgi olan, evet.
Arkadaşlarımız hemen paylaştılar.
Şimdi harika. 1970 ile 2000 arasına bakın. Eğer 1970-2000 trendi devam etseydi sera gazı miktarı 50-55 milyar ton yerine 40 milyar ton mertebesinde olacaktı. Bakın 15 milyar ton Çin'den tasarrufumuz var.
Hı hı.
Biz 2000 yılından sonra, yani bizim elimizde iklim anlaşmaları oluşmaya başladıktan sonra ve iklim finansmanı başladıktan sonra emisyon artış hızımızı arttırmışız. Şimdi burada önemli olan nokta şu. Başlangıçta bizim paraya ne ihtiyacımız vardı? Para ihtiyacımız fosil yakıtları, emisyonları azaltmak için, yani azaltım için, mitigation içindi. Biz buna para ayırmadık. Güzel. Sonra uyum sorunu başladı. Çünkü artık azaltamayınca uyum sorunumuz olacak. Dolayısıyla uyum için para ihtiyacımız vardı. Buna da ayıramadık. Şimdi kayıp ve zararlar için, yani 3 kat oluşan maliyet için para ayırmak isteniyor. Ve dolayısıyla 100 milyar dolar 300 milyar dolara çıktı. Bu aslında bir problem.
Hı hı.
Ve bunun için istenilen para 1.3 trilyon dolar ve bunun mümkün olduğu kadar 2035'te öne çekilmesiydi. Fakat 100-300'e çıktı. Bu hiçbir şey aslına bakarsanız ve 1.3 trilyon meselesi de konuşulacak, üzerine görüşülecek diye bağlandı. Şimdi dolayısıyla biz emisyonu azaltmıyoruz, uyum sağlamıyoruz, kayıp ve zararları dert etmiyoruz.
Evet.
Bu işin parasının peşine düştük. Yine parasının peşine düştük. Şimdi tekrar parasının peşine düştük ve bu COP'un tek özelliği paraydı ve o parayı da halledemedik. Asıl yapılması gereken şey de sorun para değil. Biz fosil yakıtlara boşa para harcadı bonkörlükten, fosil yakıt bonkörlüğünden kaynaklanan bir şey. Dolayısıyla bu COP'ta çıkan karar bizim açımızdan hiçbir hayır yok. Yani 300 milyar dolar, 500 milyar dolar olsa da bir şey fark ediyor. Çünkü şimdiye kadar harcanan paralar nereye gitti biliyor musunuz? Emisyon grafiğine bakın. Şimdiye kadar harcanan paralar emisyonları arttırmaya gitti. Asıl yapılması gereken şey insanları araba kullanmaya zorlamayı bırakmak, enerji verimliliği yapmak. Bizim hızlı bir şekilde madenleri kapatıp o madencilerle Türkiye'de deprem kurtarması eğitimi yapmamız lazım. Ya da onunla çalışabileceğimiz o kadar çok alan var ki. COP bu açıdan tam bir skandaldı. O yüzden de ada devletleri Cuma akşamı terk ettiler.
Evet.
O yüzden de bütün sivil toplum kötü bir anlaşmadansa anlaşmasızlık daha iyi bir şey diye slogan attılar ve asıl önemlisi son gün günün fosili ödülü 2011'de Türkiye almıştı ilk defa. Günün fosil ödülü Azerbaycan'a verildi. Sebebi ne? Azerbaycan'ın iklim meselesini ve bu başkanlık meselesi sivil toplumu ciddiye almaması ve böyle rezil bir anlaşma çıkartması. Yani çok tarihi bir anlaşma Azerbaycan'ın çıkan karar. Çünkü iklimin içine batıran, içine eden bir anlaşma ve açıkçası işi para meselesine kitleyip para meselesine olabilecek en kötü şeyi, en içeriksiz şeyi çıkartıyor olması. Bu bence o grafiğimizde görüldüğü gibi yapılması gereken şey emisyonları azaltmak, emisyonları arttıran bir finansman yerine azaltan çözümler, kolektifler, uluslararası işbirlikleri ihtiyacımız var.
Hı hı.
Ama biz bunları konuşamadık. Bunun dışında para dışında ne konuştuk? Şeffaflığı konuştuk. Raporlama ilgili konuları konuştuk. Bunlar daha önce konuşulmuş olması gereken şeyler.
Evet.
Hala niye konuşuyoruz biz bunları?
Evet.
Evet, kesinlikle işin tamamen hani derler ya kırtasiyesi aslında konuşulanlar, gerçekler çok daha geçe kaldı.
Evet.
Geçe kaldığı için de uzlaşmada herhangi bir yapıcı adım atılamadı maalesef. 300 milyar dolarlık bir bütçenin sevk edilmesi düşünüldü. Son sanırım 1,5 dakikam var. Aktarmak istediğiniz çok şey var biliyorum hocam. Hiç zamanınızı almadan size bırakacağım. Hangi anekdotlar kaldı elinizde?
Aslında çok fazla, ya şimdi iklim zirvesinin en kötü tarafı Azerbaycan kişisel çıkarları için kullanmış olması. Zaten İsrail'e petrol sağlıyor olması çok ciddi problemdi ama Azerbaycan'ın bu şişik listesi içinde mesela 132 tane petrol tüccarı vardı.
Evet.
Kendi kontenjanından bu 132 tane dünyada petrol tüccarı davet etti. 1773 fosil yakıt lobicisini davet etti. Ve daha da kötüsü 480 tane karbon tutma ve yakalama lobicisini davet etti. Şimdi bunu şu yüzden anlatıyorum. Bu zirve ilk defa değil, artık gelebilecek en marjinal fosil yakıt zirvesine dönüştü. Yani o yüzden de çok beklentiler düşmüş durumda. Burada umutsuzluğa kapılmayalım. Asıl yapılması gereken şey evde. Biz eğer iklim dostu bir belediyecilik çıkartabilirsek, yani kentlerimizi arabalardan arındırabilirsek, enerji verimli yapabilirsek, meydanları asfalt betonla değil de yeşillikle kaplayabilirsek, ne bileyim biraz hayallerimizi gerçekleştirebilirsek örnek olabiliriz. Şu an yapmak zorundayız ve şunu söylemek istiyorum. 1950'lerde Türkiye yılda 100 tane aşırı meteorolojik olay yaşardı. Geçen sene kaç yaşadı biliyor musunuz? 1430 tane yaşadı. Dolayısıyla yapılması gereken şey buradaki anlaşmasızlık ve yalancı bir anlaşma yerine Türkiye'nin hızlı emisyonu azaltması. Türkiye 2030 yılında isterse emisyonu yarıya düşürebilir. Dünya örneği olabilir. Bu çok mümkün. Bunun için siyasetin bilimi kullanmaması gerekiyor ve bizim de doğru yerlere kulak vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Önder Hocam. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Bilgileriniz bizim için çok önemli. Diğer nesiller için de çok çok önemli. Çünkü dünyanın geleceğini çok etkileyen bir süreç bu.
Sağ olun.
Bakın o ekstrem doğa olayları olarak Önder Hoca'nın tanımladığı 1000 küsür olayın, bir de özellikle İstanbul'da çok ciddi sel baskınları yaşandı, yangınlar yaşandı. Bir de maliyetine bakın devletimize. O zaman işte o maliyeti her zaman karşılamak mı, yoksa o korkunç doğa olaylarından korunmak için daha yeşil kentler mi? Bu sorunun yanıtı çok aşikar. Şimdi Tokat'a gideceğiz.